Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Altıncı Bürhan, gel bu geniş ovaya çıkacağız. Haşiye dokuz. Bahar ve yaz mevsiminde zeminin yüzüne işarettir. Zira yüz binler muhtelif mahlukatın taifeleri birbiri içinde beraber icat edilir, ruh zeminde yazılır. Galatsız, kusursuz, kemal-i intizamla değiştirilir. Binler, binler sofra-i Rahman açılır, kaldırılır, taze taze gelir, her bir ağaç birer tablacı, her bir bostan birer kazan hükmüne geçer. İşte o ova içinde yüksek bir dağ var, üstüne çıkacağız. Ta bütün etrafı görülsün. Hem her şeyi yakınlaştıracak güzel dürbünleri de beraber alacağız. Çünkü bu acip memlekette acip işler oluyor. Her saatte hiç aklımıza gelmeyen işler oluyor. İşte bak, bu dağlar ve ovalar ve şehirler birden değişiyor. Hem nasıl değişiyor? Öyle bir tarzda ki milyonlarla birbiri içinde işler gayet muntazam surette değişiyor. Adeta milyonlar mütenevvi kumaşlar birbiri içinde beraber dokunuyor gibi pek acip tahavvülat oluyor. Bak o kadar ünsiyet ettiğimiz ve tanıdığımız çiçekli miçekli şeyler kayboldular. Muntazaman yerlerine ve mahiyetçe onlara benzer fakat suretçe ayrı başkaları geldiler. Adeta şu ova, dağlar birer sayfa, yüz binlerle ayrı ayrı kitaplar içinde yazılıyor. Hem hatasız, noksansız olarak yazılıyor. İşte bu işler yüz derece muhaldir ki kendi kendine olsun. Evet, nihayet derecede sanatlı, dikkatli şu işler kendi kendine olmak bin derece muhaldir ki kendilerinden ziyade sanatkarlarını gösteriyorlar. Evet, nihayet derecede sanatlı, dikkatli şu işler kendi kendine olmak bin derece muhaldir ki kendilerinden ziyade sanatkarlarını gösteriyorlar. Hem bunları işleyici öyle muciznuma bir zattır ki hiçbir iş ona ağır gelmez. Bin kitap yazmak bir harf kadar ona kolay gelir. Bununla beraber her tarafa bak ki hem öyle bir hikmette her şeyi yerli yerine koyuyor ve öyle mükrimane herkese layık oldukları lütufları yapıyor. Hem öyle ihsanperverane umumi perdeler ve kapılar açıyor ki herkesin arzularını tatmin ediyor. Hem öyle sahavetperverane sofralar kuruyor ki bütün bu memleketin halklarına, hayvanlarına, her bir taifesine has ve layık, belki her bir ferdine mahsus ismiyle ve resmiyle bir tablayı nimet veriliyor. İşte dünyada bundan muhal bir şey var mı ki bu gördüğümüz işler içinde tesadüfi işler bulunsun veya abes ve faydasız olsun veya müteaddit eller karışsın veya ustası her şeye muktedir olmasın veya her şeye ona musahhar olmasın. İşte ey arkadaş, haddin varsa buna karşı bir bahane bul.
Yedinci bürhan, ey arkadaş gel, şimdi bu cüz'iyatı bırakıp saray şeklindeki bu acip alemin eczalarının birbirine karşı olan vaziyetlerine dikkat edeceğiz. İşte bak, bu alemde o derece intizam ile külli işler yapılıyor ve umumi inkılaplar oluyor ki, adeta bütün bu saraydaki mevcut taşlar, topraklar, ağaçlar, her bir şey birer faili muhtar gibi bütün bu alemin nizamat-ı külliyesini gözetip ona göre tevfiki hareket ediyor. Birbirinden en uzak şeyler birbirinin imdadına koşuyor. İşte bak, gayipten acip bir kafile çıkıp geliyor. Haşiye on, umum hayvanatın erzakını taşıyan nebatat ve eş, eşcar kafileleridir. İşte, işte bak, gayipten acip bir kafile çıkıp geliyor. Merkepleri ağaçlara, nebatlara, dağlara benzerler. Başlarında birer tablayı erzak taşıyorlar. İşte bak, bu tarafta bekleyen muhtelif hayvanatın erzaklarını getiriyorlar. Hem de bak, bu kubbede o azim elektrik lambası onlara ışık verdiği gibi, Haşiye on bir, o azim elektrik, o azim elektrik lambası güneş, güneşe işarettir. Ona, onlara ışık verdiği gibi bütün tamlarını öyle güzel pişiriyor. Yalnız pişirilecek tamlar bir desti gaybi tarafından birer ipe takılıp ona karşı tutuluyor. Haşiye on iki, İp ve ipe takılan tam ise ağacın ince dalları ve leziz meyveleridir. Bu tarafa da bak, bu biçare zayıf, nahif, kuvvetsiz hayvancıklar nasıl onların başı önünde latif gıda ile dolu iki tulumbacık takılmış. Haşiye on üç, iki tulumbacık ise validelerin memelerine işarettir. İki çeşme gibi yalnız o kuvvetsiz mahluk onu, ağız, onu ağzına yapıştırması kafidir. Elhasıl bütün bu alemin bütün eşyası birbirine bakar gibi, birbirine yardım eder, birbirini görür gibi birbirine el ele verir. Birbirinin işini tekmil için birbirine, birbirine omuz omuza veriyor. Bel bele verip beraber çalışıyorlar. Her şey buna kıyas et. Tadat ile bitmez. İşte bütün bu haller iki kere iki, dört eder derecesinde kat'i gösterir ki şu saray acibin ustasına, yani şu garip alemin sahibine her şey musahhardır. Her şey onun hesabına çalışır, her şey ona bir emirber nefer hükmündedir. Her şey onun kuvvetiyle döner, her şey onun emriyle hareket eder, her şey onun hikmetiyle tanzim olunur, her şey onun keremiyle muavenet eder, her şey onun merhametiyle başkasının imdadına koşar, yani koşturulur. Ey arkadaş, haddin varsa buna karşı bir söz söyle. Sekizinci bürhan, gel ey nefsim gibi kendini akıl zanneden akılsız arkadaş.
Şu, şu saray muhteşemin sahibini tanımak istemiyorsun. Halbuki her şey onu gösteriyor. Ona işaret ediyor, ona şehadet ediyor. Bütün bu şeylerin şehadetini nasıl tekzip ediyorsun? Öyleyse bu sarayı da inkar et ve alem yok, memleket yok de. Ve kendini de inkar et, ortadan çık. Yahut aklını başına al, beni dinle. İşte bak şu saray içinde bulunan ve memleketi ihata eden yeknesak unsurlar, madenler var. Haşiye on dört. Unsurlar, madenler ise pek çok muntazam vazifeleri bulunan ve izni Rabbani ile her muhtacın imdadına koşan ve emri ilahiyle her bir yere giren, medet veren ve hayatın levazımatını yetiştiren ve zihayatı emziren ve masnuat-ı ilahiyenin nesçine, nakşına, menşe ve müvelid ve beşik olan hava, su, ziya, toprak unsurlarına işarettir. Adeta memleketten çıkan her her şey o maddelerden yapılıyor. Demek o maddeler kimin mülkü ise bütün ondan yapılan şeyler de onundur. Tarla kimin ise mahsulat da onundur. Deniz, deniz kimin ise içindekiler de onundur. Hem bak bu dokunan şeyler, bu nesçolunan münakkaş kumaşlar bir tek maddeden yapılıyor. O maddeyi getiren, ihzar eden ve ip haline getiren elbette bilbedaha birdir. Çünkü o iş iştirak kabul etmez. Öyleyse bütün nesçolunan sanatlı şeyler ona mahsustur. Hem de bak bu dokunan yapılan şeylerin her bir cinsi bütün memleketin her tarafında bulunuyor. Bütün ebnai cinsleriyle öyle intişar etmiş, beraber olarak birbiri içinde bir tarzda bir anda yapılıyor, neşrediliyor. Demek bir tek zatın işidir, bir tek emirle hareket ediyor. Yoksa böyle bir anda, bir tarzda, bir keyfiyette, bir heyette ittifak ve muvaffakat muhaldir. Öyleyse bu sanatlı şeylerin her birisi o gizli zatın bir ilannamesi hükmünde onu gösteriyor. Güya her bir çiçekli kumaş, her bir sanatlı makine, her bir tatlı lokma o muciznuma zatın birer sikkesi, birer hatemi, birer nişanı, birer turrası hükmünde lisan hal ile her birisi der, ben kimin sanatıyım, bulunduğum sandıklar ve dükkanlar da onun mülküdür. Ve her bir nakış der, beni kim dokuduysa bulunduğum top da onun dokunmasıdır. Her bir tatlı lokma der, beni kim yapıyor, pişiriyorsa bulunduğum kazan dahi onundur. Her bir makine der, beni kim yapmış ise memlekette intişar eden bütün emsalimi de o yapıyor. Ve bütün memleketin her tarafında bizi yetiştiren odur. Demek memleketin maliki de odur. Öyleyse bütün bu memlekette bu sıraya malik kimse o bize malik olabilir. Mesela nasıl miriye mahsus tek bir palaska veyahut bir tek düğmeye malik olmak için onları yapan bütün fabrikalara malik olmak lazımdır ki onlara hakiki malik olsun. Yoksa o boş boğaz başı bozuktan miri malıdır diye elinden alınıp tezziye edilir. Elhasıl nasıl bu memleketin anasırı memlekete muhit birer maddedir, onların maliki de bütün memlekete malik bir tek zat olabilir. Öyle de bütün memlekette intişar eden sanatlar birbirine benzediği ve bir tek sikke ihzar ettikleri için bütün memleket yüzünde intişar eden masnular her bir şeye hükmeden tek bir zatın sanatları olduğunu gösteriyorlar.
İşte ey arkadaş, madem şu memlekette yani şu saray muhteşemde bir birlik alameti vardır, bir vahdet sikkesi var. Çünkü bir kısım şeyler bir iken ihatası var. Bir kısım müteaddit ise fakat birbirine benzediği ve her tarafta bulunduğu için bir vahdet-i neviye gösteriyor. Vahdet ise bir vahidi gösterir. Demek ustası da, maliki de, sahibi de, sani de biri olmak lazım gelir. Bununla beraber sen buna dikkat et ki bir perde-i gaybtan kalınca bir ip çıkıyor. Haşiye on beş, kalınca bir ip meyvedar ağaca, binler ipse, binler ipler ise dallarına ve ipler başındaki elmas, nişan, ihsan, hediyeler ise çiçeklerin aksamına ve meyvelerin envaına işarettir. Bak sonra binler ipler ondan uzanmış. Her bir ipin başına bak. Birer elmas, birer nişan, birer ihsan, birer hediye takılmış. Herkese göre birer hediye veriyor. Acaba bilir misin ki böyle garip bir gayb perdesinden böyle acip ihsanatı hediyayı şu mahluklara uzatan zatı tanımamak, ona teşekkür etmemek ne kadar divanece bir harekettir. Çünkü onu tanımazsan bil mecburiye diyeceksin ki bu ipler uçlarındaki elmasları, sair hediyeleri kendileri yapıyorlar, veriyorlar. O vakit her ipe bir padişahlık manasını vermek lazım gelir. Halbuki gözümüzün önünde bir desti gaybi o ipleri dahi yapıp o hediyeyi onlara takıyor. Demek bütün bu sarayda her şey kendi nefsinden ziyade o muciznuma zatı gösteriyor. Demek bütün bu sarayda her şey kendi nefsinden ziyade o muciznuma zatı gösteriyor. Onu tanımazsan bütün bu şeyleri inkar etmekle hayvandan yüz derece aşağı düşeceksin. Dokuzuncu Bürhan, gel ey muhakemesiz arkadaş, sen şu sarayın sahibini tanımıyorsun ve tanımak da istemiyorsun. Çünkü istibaat ediyorsun. Onun acip sanatlarını ve halatını akla sığıştırmadığından, sığıştıramadığından inkara sapıyorsun. Halbuki asıl istibaat, asıl müşkilat ve hakiki suretler ve dehşetli külfetler onu tanımamaktadır. Çünkü onu tanısak bütün bu saray, bu alem bir tek şey gibi kolay gelir, rahat olur, bu ortadaki ucuzluk ve mebzuliyete medar olur. Eğer tanımazsak ve o olmazsa, o vakit her bir şey bütün bu saray kadar müşkilatlı olur. Çünkü her şey bu saray, bu saray kadar sanatlıdır. O vakit ne ucuzluk ve ne de mebzuliyet kalır. Belki bu gördüğümüz şeylerin birisi değil elimize, hiç kimsenin eline geçmezdi. Sen yalnız şu ipe takılan tatlı konserve kutusuna bak. Haşiye on altı. Konserve kutusu, kudret konserveleri olan kavun, karpuz, nar, süt kutusu, Hindistan cevizi gibi rahmet hediyelerine işarettir. Eğer onun gizli matbaha-i muciznumasından çıkmasaydı, şimdi kırk para ile aldığımız halde yüz lira alamazdık. Evet, bütün iştibahat, müşkilat, suhbet, helaket, belki muhaliyet onu tanımamaktadır. Çünkü nasıl bir ağaca, bir kökte, bir kanunla, bir merkezde hayat veriliyor, binler meyvelerin teşekkülü bir meyve gibi suhulet peyda eder. Eğer o ağacın meyveleri ayrı ayrı merkeze ve köke ayrı ayrı kanunla rapt edilse, her bir meyve bütün ağaç kadar müşkilatlı olur.
Hem nasıl bütün ordunun teçhizatı bir merkezde, bir kanunda, bir fabrikadan çıksa, kemiyetçe bir neferin teçhizatı kadar kolaylaşır. Eğer her bir neferin ayrı ayrı yerlerde teçhizatı yapılsa, alınsa, her bir neferin teçhizatı için bütün ordunun teçhizatına lazım fabrikalar bulunması lazımdır. Aynen bu iki misal, misal gibi şu muntazam sarayda, şu mükemmel şehirde, şu müterakki memlekette, şu muhteşem alemde bütün bu şeylerin icadı bir tek zata verildiği vakit o kadar kolay olur, o kadar hiffet peyda eder ki gördüğümüz nihayetsiz ucuzluğa ve mebzuliyete ve sehavete sebebiyet verir. Yoksa her şey o kadar pahalı, o kadar müşkilatlı olacak ki dünya verilse birisi elde edilemez. Onuncu Bürhan. Gel ey bir parça insafa gelmiş arkadaş. on beş gündür, haşiye on yedi. on beş gün sinni teklif olan on beş seneye işarettir. on beş gündür biz buradayız. Eğer şu alemin nizamlarını bilmezsek, padişahını tanımazsak cezaya müstahak oluruz. Özrümüz kalmadı. Zira on beş gün güya bize mühlet verilmiş gibi bize ilişmiyorlar. Elbette biz başıboş değiliz. Bu derece nazik, sanatlı, mizanlı, letafetli, ibretli masumlar içinde hayvan gibi gezip bozamayız. Bize bozdurmazlar. Şu memleketin haşmetli malikinin elbette cezası da dehşetlidir. O zat ne kadar kudretli, haşmetli bir zat olduğunu şununla anlayınız ki, şu koca alemi bir saray gibi tanzim ediyor, bir dolap gibi çeviriyor, şu büyük memleketi bir hane gibi hiçbir şey noksan bırakmayarak idare ediyor. İşte bak, vakit be vakit bir kabı doldurup boşaltmak, boşaltmak gibi, şu sarayı, şu memleketi, şu şehri kemali intizamla doldurup kemali hikmetle boşalttırıyor. Bir sofrayı da kaldırıp indirmek gibi koca memleketi baştan başa çeşit çeşit sofralar, haşiye on sekiz, sofralar ise yazda zeminin yüzüne işarettir ki, yüzler taze taze ve ayrı ayrı olarak matbaa-i rahmetten çıkan rahmani sofralar serilir, değişirler. Her bir bostan bir kazan, her bir ağaç bir tablacıdır. Bir desti gaybi tarafından kaldırılır, kaldırır, indirir tarzında mütenevvi yemekleri sıra ile getirip yedirir, onu kaldırıp başkasını getirir. Sen de görüyorsun ve aklın varsa anlarsın ki o dehşetli haşmet içinde hadsiz sahavetli bir kerem var. Hem de bak ki o gaybi zatın saltanatına, birliğine bütün bu şeyler şehadet ettiği gibi, öyle de kafile kafile arkasından gelip geçen o hakiki perde perde arkasından açılıp kapanan bu inkılaplar, bu tahavvülatlar o zatın devamına, bekasına şehadet eder. Çünkü zeval bulan eşya ile beraber esbapları dahi kayboluyor. Halbuki onların arkasından onlara isnat ettiğimiz şeyler tekrar oluyor. Demek o eserler onların değilmiş. Belki zevalsiz birinin eserleriymiş. Eserleriymiş. Nasıl ki bir ırmağın kabarcıkları gidiyor, arkasından gelen kabarcıklar gidenler gibi parladığından anlaşılıyor ki, onları parlattıran daimi ve yüksek bir ışık sahibidir. Öyle de bu işlerin süratle değişmesi, arkalarından gelenlerin aynı renk alması gösteriyor ki, zevalsiz daimi bir tek zatın cilveleridir, nakışlarıdır, ayneleridir, sanatlarıdır.
On birinci Bürhan. Gel, gel ey arkadaş. Gel ey arkadaş, şimdi sana geçmiş olan on bürhan kuvvetinde kat'i bir bürhan daha göstereceğim. Gel bir gemiye bineceğiz. Haşiye on dokuz. Gemi tarihe ve cezire ise asr-ı saadete işarettir. Şu asrın zulümatlı sahilinde mimsiz medeniyetin giydirdiği libastan soyunup, zamanın denizine girip, tarih ve siyer sefinesine binip, asr-ı saadet ceziresine ve Ceziretül Arap meydanına çıkıp, Fahri Alemi aleyhissalatü vesselam iş başında ziyaret etmekle biliriz ki, o zat o kadar parlak bir bürhane tevhiddir ki, zeminin baştan başa yüzünü ve zamanını, geçmiş ve gelecek iki yüzünü ışıklandırmış, küfür ve dalalet zulümatını dağıtmıştır. Gel bir gemiye bineceğiz. Şu uzakta bir cezire var, oraya gideceğiz. Çünkü bu tılsımlı alemin anahtarları orada olacak. Hem herkes o cezireye bakıyor, oradan bir şeyler bekliyor, oradan emir alıyorlar. İşte bak gidiyoruz, şimdi şu cezireye çıktık. Bak pek büyük bir içtima var. Şu memleketin büyük, bütün büyükleri, şu memleketin bütün büyükleri buraya toplanmış gibi mühim ihtifal görünüyor. İyi dikkat et. Bu cemiyeti azimenin bir reisi var. Gel daha yakın gideceğiz. O reisi tanımalıyız. İşte bak ne kadar parlak ve binden ziyade nişanları var. Haşiye yirmi. Bin nişan ise ehli tahkik yanında bine bali olan mucizat Ahmediye'dir aleyhissalatü vesselam. Ne kadar kuvvetli söylüyor, ne kadar tatlı bir sohbet ediyor. Şu on beş gün zarfında bunların dediklerini ben bir parça öğrendim. Sen de benden öğren. Bak o zat şu memleketin muciznuma sultanından bahsediyor. O Sultan-ı Zişan beni sizlere gönderdiğini söylüyor. Bak öyle harikalar gösteriyor, şüphe bırakmıyor ki bu zat o padişahın bir memuru mahsusudur. Sen dikkat et ki bu zatın söylediği sözü değil yalnız şu ceziredeki mahluklar dinliyorlar, belki harikulade suretinde bütün memlekete işittiril, işittiriliyor. Çünkü uzaktan uzağa herkes buradaki nutkunu işitmeye çalışıyor. Değil yalnız insanlar dinliyor, belki hayvanlar da, hatta bak dağlar da onun getirdiği emirlerini dinliyorlar ki yerlerinden kımıldanıyorlar. Şu ağaçlar işaret ettiği yere gidiyorlar. Nerede isterse su, çıkar, su, su çıkarıyor. Hatta parmağını da bir ab-ı kevser memesi gibi yapar, ondan ab hayat içiriyor. Bak şu sarayın kubbe-i alisinde mühim lamba, onun işaretiyle bir iken ikileşiyor. Haşiye yirmi bir. Mühim lamba kamerdir ki onun işaretiyle iki parça olmuş. Yani Mevlana Cami'nin dediği gibi hiç yazı yazmayan o ümmi zat parmak kalemiyle sayfe-i semavide bir elif yazmış, bir kırkı iki el yapmış. Yani şaktan evvel kırk olan mime benzer, şaktan sonra iki hilal oldu, elliden ibaret olan iki nuna benzedi.
Demek bu memleket bütün mevcudatıyla onun doğru bir tercümanıdır. Demek bu memleket bütün mevcudatıyla onun memuriyetini tanıyor, onu gaybi bir zatın muciznimanın en has ve doğru bir tercümanıdır. Bir dellal saltanatı ve tılsımının keşşafı ve evamirinin tebliğine emin bir elçisi olduğunu gibi olduğunu biliyor gibi onu dinleyip itaat ediyorlar. Demek bu memleket bütün mevcudatıyla onun memuriyetini tanıyor, onu gaybi bir zatın muciznimanın en has ve doğru bir tercümanıdır. Bir dellal saltanatı ve tılsımının keşşafı ve evamirinin tebliğine emin bir elçisi olduğunu biliyor gibi onu dinleyip itaat ediyorlar. İşte bu zatın her söylediği sözü etrafındaki bütün aklı başında olanlar evet evet doğrudur derler, tasdik ederler. Belki şu memlekette dağlar, ağaçlar, bütün memleketleri ışıklandıran büyük bir büyük nur lambası o, o zatın işaret ve emirlerine baş eğmesiyle evet evet her dediğin doğrudur derler. Haşiye yirmi iki. Büyük bir nur lambası güneştir ki arzın şarktan geri dönmesiyle yeniden güneşin görünmesi, kucağında Peygamberin aleyhissalatü vesselam yatmasıyla ikindi namazını kılmayan İmam Ali radıyallahu anh o mucizeye binaen ikindi namazını edan kılmış. İşte ey sersem arkadaş, şu padişahın hazine-i hassasına mahsus bin nişan taşıyan şu nurani ve muhteşem ve pek ciddi zatın bütün kuvvetiyle bütün memleketin ileri gelenlerinin tahtı tasdikinde bahsettiği bir zat-ı muciznümadan ve zikrettiği evsafından ve tebliğ, teb, tebliğ ettiği evamirinde hiçbir vecihle hilaf ve hile bulunabilir mi? Bunda hilaf hakikat kabilse şu sarayı, şu lambaları, şu cemaati hem vücutlarını hem hakikatlarını tekzip etmek lazım gelir. Eğer haddin varsa buna karşı itiraz parmağını uzat, gör nasıl parmağın bürhan kuvvetiyle kırılıp senin gözüne sokulacak. on ikinci bürhan, gel ey bir parça aklı başına gelen birader. Bütün on bir, on bir bürhan kuvvetinde bir bürhan daha göstereceğim. İşte bak, yukarıdan inen ve herkes ona hayretinden veya hürmetinden kemali dikkatle bakan şu nurani fermana bak. Haşiye yirmi üç, nurani ferman, Kur'an'a ve üstündeki tura ise icazına işarettir. O bin nişanlı zat onun yanında, onun yanına durmuş, o fermanın mealini umuma beyan ediyor. İşte şu fermanın üslupları öyle bir tarzda parlıyor ki herkesin nazar istihsanını celbediyor. Ve öyle ciddi, ehemmiyetli meseleleri zikrediyor ki herkes kulak vermeye mecbur oluyor. Çünkü bütün bu memleketi idare eden ve bu sarayı yapan ve bu acayibi izhar eden zatın şuunatını, efalini, evamirini, evsafını birer birer beyan ediyor. O fermanın heyeti umumiyesinde bir turray azam olduğu gibi, bak her bir satırında, her bir cümlesinde taklit edilmez bir turra olduğu misüllü ifade ettiği manalar, hakikatlar, emirler, hikmetler üstünde dahi o zatta mahsus birer manevi hatem hükmünde ona has bir tarz görünüyor. Elhasıl O ferman-ı azam güneş gibi o zat-ı azamı gösterir, kör olmayan görür. İşte ey arkadaş, aklın başına gelmişse bu kadar kafi. Eğer bir sözün varsa şimdi söyle. O inatçı adam cevaben dedi ki, ben senin bu bürhanlarına karşı yalnız derim. Elhamdülillah inandım. Hem güneş gibi parlak ve gündüz gibi aydın bir tarzda inandım ki, şu memleketin tek bir Malik-i Zülkemali, şu alemin tek bir sahibi Zülcelali, şu sarayın tek bir Sani Zülcemali bulunduğunu kabul ettim. Allah senden razı olsun ki beni eski inadımdan ve divanelimden kurtardın. Getirdiğim bürhanların her birisi tek başıyla bu hakikati göstermeye kafiydi. Fakat her bir bürhan geldikçe daha revnektar, daha şirin, daha hoş, daha nurani, daha güzel marifet tabakaları tanımak perdeleri, muhabbet pencereleri açıldığı için bekledim, dinledim. Tevhidin hakikat uzmasına ve amentu billah imanına işaret eden hikaye-i temsiliye tamam oldu. Fazl-ı Rahman, Feyz-i Kur'an, Nur-u İman sayesinde tevhid-i hakikinin güneşinden hikaye-i temsiliyedeki on iki bürhana mukabil on iki lema ile bir mukaddimeyi göstereceğiz. Ve minallahi tevfik vel hidaye.